Hepinize selamlar. Ben Hamza dostlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir gün sonuyla daha karşınızdayım. Bugün neler yaptık, neler ettik biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Siz de gününüzün nasıl geçtiğini yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugün 2 günlük çalışma göstereceğim bu arada arkadaşlar. 2 gün boyunca ne yaptığımdan bahsedeceğim. Şimdi bugün ve dünden başlayacak olursam dün yaklaşık olarak 10,5 saat çalıştım galiba. 10 saat de olabilir o civarlarda. Bugün yaklaşık 5 saat çalıştım. Şimdi bugün niye böyleydi? Bugün geç kalktım yani inanılmaz geç kalktım. Biraz da odağım dağınıktı, işte başım ağrıyor, duş aldım falan fistan. Anca kendime geldim. 5 saat falan çalıştım. Yani çok da zorlamak istemedim açıkçası. Her neyse, öncelikle şu 2 günde neler yaptığımdan sizlere biraz bahsedeyim istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben AYT Fizik'te 12 fiziği bitirmiştim. Biliyorsunuz bu aslında ben buradan şöyle işte atom modelleri, radyoaktivite, cart curt, alfa bozunumu, özel görelilik, siyah cisim ışıması, işte fotoelektrik olay, ışığın doğası, cart curt arkadaşlar, PN tipi yarı iletkenler, yani herhalde bir 20-30 tane video izledim arkadaşlar bu kısımla ilgili. Ve bu kısım bitti. Şimdi zaten biliyorsunuz benim 11 fizikte de aslında büyük bir çoğunluğum bitmişti. Sadece 11 fizikte birkaç tane konu başlığı kaldı. Ben oraları geçip gelmiştim buralara. Yani yaklaşık olarak bayağı bir soru çözdü, konu halletmiştim. Şimdi dün ne yaptım? Ya bugün ne yaptık şimdi? Bugün fizikte arkadaşlar şunu yaptım. Hemen göstereceğim şimdi. Şimdi ben bu elektriği tekrar ediyorum. Elektriği bitirmiştim ben. Elektriksel kuvvet başladım. Sonra böyle görüyorsunuz. Zaten bunlar geçen senenin. Sonra elektriksel alan bitti. Bugün elektriksel alanı bitirdim. Ve şöyle elektriksel potansiyelden de bir video izledim. Ve bıraktım sonra yaklaşık olarak. Sonra dedim ki yarın devam ederiz. Kimya geçeyim dedim. Çok sıkıldım zaten. Sonra şu arkadaş vardı biliyorsunuz. Ben bu arkadaşı bitirdim tamamen. Yani tabii arada birkaç boşluğumuz var. Sonunda bu hatta çözüp böyle <laughs> sıkılıp salmışım. Yani nanoteknolojisi falan. Ya biraz Apoteminin kıllığı var arkadaşlar. Bir tık saçmalığı var. Ama bu kitap bitti. Şimdi sonra ne yaptım? MEB kitabını okudum şöyle. Aman Allah aman, notlar da aldı. İşte MEB kitabını okudum. İçindeki soruları çözmedim. Bir tık MEB kitabını okudum. MEB kitabından biraz şöyle baktım bilgilere. Isıtıcı yanıyor. <laughs> Babam görse aman Allah aman. Neyse. Sonra dün 2 tane AYT biyoloji denemesi çözdüm. Bunları analizlemedim hala. Nereden çözmüştük? Ya şu. Bir tane sonuçta 0 geldi. Güzeldi bu. Yapabildim. Ama bu bir tık kötüydü galiba. Evet, bu bir tık kötüydü. Bunu kontrol etmedim. Hatta aksine gerçekten kötü gelmişti bu.
Bir tık kötü gelmişti. Hatta moralim bozulmuştu. Sonra ben bunu analizlerim diye bırakmıştım. Bak unutmuşuz, görüyorsunuz değil mi? İki tane deneme çözdüm. Sonra arkadaşlar organik başladım ben bugün. Şimdi organik başladım ama dün ne yaptım? Önce bundan bahsedelim. Dün arkadaşlar ben 12 kimyaya başladım. 12 kimyada kimya ve elektriği bir günde bitirdim. Yani bitti bir günde, çok şey olmadı açıkçası. Göstereyim nereleri çözdüm. Ancak ben elektroliz yapamıyorum arkadaşlar. Elektrolizden anlayan, elektrolizin sırrını çözen biri varsa yorumlar kısmına belirtse çok makbule geçer. Gerçekten elektrolizden, bakın elektroliz yapamıyorum abiler. Anlayamıyorum konuyu. Yani kafam almıyor. Elektrolizi kafam almıyor. Yemin ederim ay flash açtım yanlışlıkla. <laughs> Elektrolizi kafam almıyor. Yemin ederim almıyor. Bak alsa diyeceğim ki olacak. Şimdi taktiklerinizi yoruma bekliyorum. Ben şimdi 12 kimyayı bir günde bitirdim ama gerçekten bitirdik yani. Harbi bitirdim yani. Esaslı bitirdim. Şu kısım Apotemi'nin belki de bak yine flash açtım yanlışlıkla. Geç. Şu kısım Apotemi gerçekten arkadaşlar bu kitap bence Apotemi'nin en iyi kitabı olabilir. Alacaksanız tavsiye ederim abi. Çok güzel abi. Çok müthiş öğretiyor kitap. Şöyle göstereyim. Çeviriyorum sayfalarını. Siz de bakın. Vallahi bayağı bir şey çözdüm arkadaşlar. Yani 60 sayfaya yakın çözmüştüm. Dur çok kaçma. Bak elektroliz kısmı boş bu arada. Çözmedim elektroliz kısmını. Ama ondan sonrasını paso çözdüm. Ha bak bu test boş. Bu test boş. Çünkü full elektrolizli yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten yardımınız lazım. Adım güçlendirmede bıraktım. Bunları ilerleyen günlerde tekrar test olarak çözeceğim. Sonra bugün organiğe başladım. Yaklaşık 7 tane video izledim. Görkem Şahin'in bu organik fasikülünden 7 video izledim. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle. Organik bileşiklere kadar geldik bugün. Yaklaşık bir 50 sayfa. Sonra Apotemi'den okudum biraz ve Apotemi'den sorular çözdüm. Gösteriyorum burayı da. Bu kısmı geçtim. Çünkü burada şey vardı. Organik formül bulma problemleri. Ben bu problemleri Görkem Hoca anlatmamış. Açıkçası çok da yapamıyorum. Bir kanaldan çalışacağım orayı. Zaten çok da ufak kısa bir bölümdü. Geçtim hemen açıkçası.
Bu kısım apotemi özetler. Evet, burada apoteminin soruları ve bu kısım abi gerçekten apotem bu işi biliyor ya. Ya yazarı kim bilmiyorum, bakayım. Salih Ateş. Gerçekten hocam izlemiyordur ama gerçekten tebrik ediyorum hocam. Yani elinizi öpmek lazım. Bu kitap çok güzel olmuş yani. Gerçekten çok güzel olmuş. Yazmış yani adam. Eline emeğine sağlık. Buraya kadar çözdüm. Sonra adım pekiştirme bir de bıraktım. Dedim video çekeyim. Sonra devam ederiz. Buraya kadar geldik sayfa 97'ye kadar. 2 günde 100 sayfa temiz helalinden. Böyle yani bunları yaptım. Bunları yaptım. Yani 2 günde yapılabilecek en güzel şey buydu. Şimdi gelelim kendime yapacağım eleştiriye. Şimdi arkadaşlar açıkçası ben AYT matematiği bu süreçte çok boşladım. Yani birkaç, hatta bir hafta falan bayağı bir süre boşladım ben AYT matematiği. Neredeyse hiç çözmedim bakın. En büyük hatam buydu. Ama bunu bile bile göz göre göre yaptım. Çünkü fende bir tık geri kaldığımı hissettim ve bu geri kalmışlık bir tık beni etkiledi. Ve atak yapmak istedim bir anda ve böyle bir şey çıktı ortaya. Ama matematiği bir tık boşladık. Gerçekten sağlam boşladım yani. Ve vicdanen de bir tık kötü hissettiriyor açıkçası. Özellikle bu hafta AYT matematik yoğunluklu bir hafta olacak ama organiği falan bitirmek istiyorum artık. Gerçekten kafam rahatlasın istiyorum. Çünkü hani arkadaşlar uzadıkça bir iş yapılabilirliği düşüyor. Ve bu da beni çok geriyor açıkçası. Ben denemelere başlamak istiyorum artık AYT'de. Onun dışında yani bunları yaptım, bunları ettim. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok yani. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Hani yapılabilecek maksimumum değil tabii ki. Daha fazla performansım var, biliyorum bunu. Hani verebileceğimi maksimumunu verirsem çok güzel şeyler ortaya çıkacak ama bir tık onu yapmıyoruz işte. Her neyse bunları yaptım. Yani bunlar anlatılacak <laughs> şeyler bunlar. 2 günde bunları yapabildim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz neler yaptığınız yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım siz benden kat kat daha iyi çalışmışsınızdır. Bunları söyleyecektim. Yani bunları yaptım. Söyleyecek başka da bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Hepiniz kendinize çok dikkat edin. Zaten telefonu öyle çok üst düzey elime almıyorum. Haberiniz olsun yani, böyle yorumlar yazıyorsunuz falan görüyorum ama inanın bana telefonu gerçekten çok nadir elime alıyorum. Hani yayın yaptığım süreçte açık oluyor sadece, o kadar. Onun için de çok elime almıyorum telefonu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.